Bir kimsenin rüyasında bal görmesi, o kimsenin eline helal mal ve para geçeceğine delalet eder. Dindar kimselerin rüyada bal görmeleri, dinin emrettiği iyilikleri yapmaya, nehyettiği kötülüklerden sakınmaya ve başkalarına da nasihatta bulunmaya işarettir. Dindar olmayan kimselerin rüyada bal görmeleri, hiç zahmet çekmeden mal ve para sahibi olmasına işarettir. Bir kimse gökten bal yağdığını görse, bu dine olan bağlılığına ve berekete işaret eder. Bir kimsenin rüyasında bal şerbeti içtiğini görmesi, o kimsenin arzu ve isteklerine kavuşacağına, bal yaladığını görmesi evleneceğine delalet eder. Seyda Muhammed Konyevi der ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte, sizlere iki şifayı tavsiye ederim. Biri bal, diğeri ise Kur'an'dır. İbn Mace, Hakim buyurmuştur. Bu hadisi şerife binaen bir kimse rüyasında bal görürse, manevi olarak kalbinin temizleneceğine, emri bil maruf ve nehy-i anil münkerde bulunacağına, zahiri olarak da bedenen şifaya kavuşacağına işarettir. Allahü Zülcelal en doğrusunu bilir.